Hepiniz Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla yine karşınızdayım. Ve bu sefer ne yapıyoruz? Sniper oyunu oynuyoruz. Yani Call of Duty oynamıyoruz. Sniper üçte oynuyoruz. Evet. Sürprizli teslimat. Hemen başlayalım. Enerjimiz bitene kadar sizinle beraber oynayacağım. Bakalım videonun süresi çok uzun sür sürecek mi? Arkadaşlar bilmiyorum ne kadar uzun sürer videonun süresi. Onun için e, onun için şey yapalım. Yani çok uz- uzarsa enerjileri bitirmeden bırakabilirim videoyu. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan hadi oyuna geçelim. Oyunun sesini kısmak istiyorum çünkü sonra benim sesimi dinliyorsunuz. Çantayı alamadan. Bu oyunda da çok iyi olduğumu söyleyemem. Ama çok kötü de değilim yani bu arada. Alanı öldüreceğiz değil mi? Yani vereni değil. Ödülü bunu sniper. Şu çanta olmalı. Galiba. Yani çantayı alalım. Yazıyor. Evet. Ve gidelim. Kim olacak? Bu olacak. Ben şöyle konuşuyorum. O çantayı almış bile. Evet. Alalım ve alalım. Evet, şimdi enerjim yine yükseliyor. Böyle görevleri yapa yapa ve seviyem yükselince enerjim de yükseliyor. Reklamları kapatıyorum. Arkadaşlar reklamları atlayacağım çünkü sizin reklamları görmenizi istemiyorum. Videonun çok uzun sürmesini istemiyorum. Silahımı yükselteceğim. Şimdi sürpriz yapabilirim. Bakalım almış mıyım? Yok. Almamışım. Hmm. Neyse, para kazana kazana artık. Günlük görev oynuyor. Yani Kafadan isabet diye bir görev. Bazı görevleri geçemiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bazen iyi oynamıyorum. elli saniye içinde dört tane kafadan isabet. Polis mahalleyi kontrol etmeye çalışan eşkıyalar çetesi başa çıkmak için yardım istedi. Dikkat et. Üstlerinde zırh var. Zırh var. dört tanesini kafadan isabetle öldürmek için elli saniye içinde göreve başlayalım. Evet. Nasıl ya? Kolaymış bu. Dördünü öldürdüm. Arkadaşlar bu oyunun da tek sıkıntısı şu. Bu oyunun tek sıkıntısı. Ee, sürekli reklam giriyor. Bu da insanları sıkabiliyor. Hadi biraz ne oynasak? Aranan oynayalım. Enerjimiz bitene kadar bayağı bir şey oynamak istiyorum. Sizin de, sizin de sıkılmamanızı istiyorum. Aranan suçlu buymuş. Siyah bir e, üstü var. Üstünde sayılar var. Altı mor. Kafası kel değil. Kolunda dövmeler ve kırmızı bir çantası var. Evet. Şuna benziyor ama değil. Nerede olabilir? Şurada da olabilir. Evet, burada. O adam önüme geçmeden vurdum. Evet. Bence çok güzel yaptı. Evet. Devam edelim. Arananları daha çok seviyorum. Evet, olabilir. Aslında o videoyu izleyerek para kazanacaktım ama kazanmayacağım. Sizi sıkmak istemiyorum. Hemen bitsin video. Çok uzun sürmesin. Evet. Aranan suçlumuz kulaklıklı biri. Dövmeli. Yine aynı seksen bir yazılı tişört. Üstünde paralı bir e, kolye. Altı da mor. Mor, mor.
Kafadan vurunca daha fazla para kazanıyoruz. Onun için kafadan vuruyorsunuz. Yani en azından ben kafadan. Affedersiniz arkadaşlar. Bunları da sileyim, temizleyeyim. <clears throat> Evet. Evet. Evet arkadaşlar, sürekli reklam girdiğinden dolayı arada böyle şeyi, hmm, videoyu şey yapıyorum. Kapatmak, yani dondurmak zorunda kalıyorum, o kadar da olsun. Aranan suçlumuz bu sefer farklı bir şeymiş. Yakalı bir lacivert tişört, altı da mavi. Elinde bir şey mi var onun ya? He, kafası da kırmızı, değişik. Gördüm zaten adamı direkt şurada. Tek şöyle tek şöyle çok güzel. Bir de kafadan öldürdü. Kafadan öldürdüğümüz için kırk lira fazla alıyoruz. Bir de premium olsam yüz kırk lira alırım. Oyunda böyle reklam izleyerek para kazanma falan da var arkadaşlar. Oyuna, oyunu zaten açıklamaya koymama gerek yok. Ee, Play Store'a girip Sniper üç D yazınca direkt çıkıyor zaten. Zaten çoğunuz biliyordur. Çok çok eskiden oynanan bir oyun yani. Çoğu kişi oynamıştır. Evet. Suçlumuz yine böyle değişik mi? Ha bu. Bu değil mi? Evet bu. İşte. Bu sefer kafadan vuramadı galiba, acele etti. Değil mi? Evet. Olsun. Bakın kafadan sıfır lira kazandım. Enerjimiz son beş tane kaldı. Onun için çoklu öldürme oynayalım biraz. Ay çok pahalı ama bunlar da ya. Ben para biriktirip silah alacağım arkadaşlar. Onun için sürekli ama sürekli birincil mi oynasak? Birincil oynayalım. Bir birincil oynayalım, bir aranan oynayalım. Ve artık yani videodan sonra daha oyunu oyna, oynarsam oynarsam e, video izleyerek de para kazanacağım. Onun için oynayacağım yani.
Oo. Domuz kumbaramı doldurmuş. Teşekkür ederim domuzcuğum. Ama gerek yoktu. Evet. bin beş yüz lira kazandım. Bu ne be? Direkt videoya geçiyorum. Evet, yeniden başladım videoya. Sürekli böyle oluyor işte. Neyse. Özel harekat iki iki enerji gö- götürüyor. Ve ben özel harekatta bir bölümü geçememiştim. Evet, öyle olmuştu. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz sevdik diyebilirsiniz. Keskin nişancıları öldüreceğiz. Burada. Aa, bir tane var herhalde keskin nişancı. Bir tane var galiba, evet. Normalde bunu kaçırmamam gerekiyor ama işte sizin için. Silahımı hiç yenilemeyeceğim. Çünkü yenileyince para gidiyor. Ben ise yeni silah almak için sürekli para biriktirmem gerekiyor. Aranan suçlu siyah çantalı, üstünde gri bir tişört, altında mavi bir pantolon. Yani adam bu. Aa, kafasına getirirken sık tuşuna bastım. Kalpten mi? O yok. Sağlam vurdu. Bir de o kadar üstte mi olur kalp yani? Vuramadık ya. Neyse. Son iki oynayışım kaldı. Sonra da oyunu bitireceğiz. Videoyu da bitireceğiz. Evet. Bu videoyu bugün yayınlar mıyım? Bugün bu arada bayramın ilk günü. dört günlük sokağa çıkma yasağında bir sürü video yayınlayacağıma inanıyor muyum? Şimdi bir tane gönderilen video var. Şu an kay-, şu an gönderiliyor. Ee, yani umarım bunu da gönderebilirim. Unutmam yani. Unutmam zaten. Sürekli karşıma çıkıyor. Ben de hiç Niye? Neden? Evet. Devam edelim.
Neyse ki bu sefer reklam kısa sürdü. Ne? Yine mi iki tane enerji var? Demin iki taneydi zaten. Nasıl doluyor bunlar? Şimdi bitecek ama arkadaşlar. Bu ve bundan sonra son oyun. Evet. Mor tişörtlü para kolyesi var. Yeşil çantası var. Ve de altında mavi bir pantolon var. Şu olabilir mi? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Kafadan da sıktık be işte. Şimdiye kadar bulamadığımız veya geçemediğimiz bölüm yok. Ah ne oluyor? Ah oyundan çıktık be. Evet devam edelim şimdi. Bu son oyunumuz arkadaşlar. yedi dakika elli üç saniye sonra yeniden oyuna girebilme şansım olacak. Eğer videomu beğenirseniz bunun devamı gelecek. Yorumlar kısmına nasıl videolar çekmemi istiyorsanız, nasıl oyunlar oynamamı istiyorsunuz, ee, bu oyunu devam edeyim mi, bunları yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı ve abone olduktan sonra abone olun yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Zil tuşunu açarak benim videolarımdan haberdar olabilirsiniz çünkü. Yan kesici diye bir adamı öldüreceğiz şimdi. Evet. Yine mor kafa. Böyle değişik. Niye sen yan kesiyorsun? Niye yan kesiyorsun? Yan kesmek güzel mi? Neden yan kesiyorsun sana? Evet arkadaşlar, videoyu daha çok uzatmaya gerek yok. Ee, dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarıma da kanalımı, kanalıma gidip abone ol. Ah, kanalımı ziyaret edip diğer videolarımı izlemeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.